Ey Rabbim! Peygamberlerle baş başa konuşacağın zaman bu konuşmanızdan önce sadaka veriniz buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savururken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Subhan olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan, sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltilerini duyduğum, derdini dinlediğim o kütük misali, beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpusum. Ebva'dan döndüğüm günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığım günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, tepeden tırnağa pusum. Ben Kudüs'üm. Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi, o zemzemle umman, ben ise kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarında deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref vermiş fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarımın altına koyan şehirsin. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznüm kaldı o gece. Yüzümde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak hüzünde hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben hüzün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsüm'ü, Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunun bağrına bastın bir bilsen.
Bildirsin azim olan Allah, Sübhan olan Allah. Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki fatih gördüm. İlki Ömer idi. Yürüyerek girdi kapımdan, hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahlarım, akşamlarım, uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı, düşlerim yarım. Yine gelirken, beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oğuldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm Eba el-Eyyub el-Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çevreme. Çelikten kalkan cennet mekan Abdülhamit Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescid-i Kıbleteyn'de yüzünü kıbleye dönüp Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük. Ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryemlerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi mazlumlar, çocuklar, zayıflar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Subhan olan Allah. Allah kalbimi Mescid-i Aksa dedi ama bu adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok, Kabe'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla Calut'u yere seren Allah var. Hazreti Yakup'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var.
Bana bunadı demelerinden korkmasam, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan arslan seli akacak. Kıpkızıl bir şafakta göğsüme bir hilal bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm. Sen başımın tacısın ama bugün ümmetine